Kanalıma ve Günay Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarçınlı, üzümlü, elmalı kekimin tarifini paylaşacağım. İlk önce yumurtayla şekeri kar kıvamına gelene kadar çırpacağız. Yumurtamızı ve şekerimizi çırpmaya başlıyoruz. Yumurta ve şekerimiz kar kıvamına gelince diğer malzemeleri sırasıyla ilave edeceğiz. Nişastayla unumuzu karıştırdık. Bir su bardağı nişastayla unumuzu karıştırdık. Hamur makinesine gram tereyağını erittik ve soğuttuktan sonra onu da ilave ediyoruz. Ve tekrardan çırpmaya başlıyoruz. Karbonatımızı ilave ediyoruz. Üzerine limon suyu karbonatın, limon kabuğunu tekrardan çırpmaya başlıyoruz. Çırpma işlemimiz bittikten sonra makinemizi kapatıyoruz. Diğer malzemeleri ilave ediyoruz. dört adet küçük küçük küp küp doğradığımız tarçınlı elmalarımızı ilave ediyoruz. Bir su bardağı üzümümüzün üzerine bir yemek kaşığı un, un serptikten sonra onu da ilave ediyoruz. Olarak bir su bardağı çekilmiş fındığımızı ilave edip spatula ile yavaşça karıştırıyoruz. Karıştırmış olduğumuz kek hamurunu kalıplara döküyoruz. Isıtılmış olan fırına keklerimizi yarım saat pişmek üzere koyuyoruz. Kekimizi fırından çıkardık, soğumaya bıraktık. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpiştiriyoruz. Daha sonra size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Servise hazır. Şimdiden afiyet olsun.